Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cubot'ta yeni video çekeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, en son Star Wars videosu çektim de. Tamam mı? Böyle buradan böyle kaydırırken telefon dondu, kapat kaçtı. Sonra bir anda Cubot diye yazı geldi. Yani kapandı telefon, yeniden başlattı. Ama açıkken yeniden başlattı. Ondan sonra telefon başlatılıyor. Yani açıldı. Sonra videoyu tekrar yüklemeyi denedim. Ama neyse oldu arkadaşlar. Donuyor böyle sürekli. Donmuyor da donma kasma bu telefonda zaten belli arkadaşlar. Eski falan. Android 9'u çalıştırıyor. Mecbur arkadaşlar, daha güncellenmiyor. Çok eski bu. 2019'dan kalma. İşte videomuz böyleydi. Gerçekten bir garip hatalı. Ama bir sürü oyun var 16 GB'da, bakın. Şu kadar oyun. Sizde bu kadar oyun çalışıyor mu? Vallahi ben bilmiyorum. Ben de çalışıyor. Neyse, bugünlük mükemmel videomuzun birinci bölümü olsun ve bay bay.